Merhaba arkadaşlar, ben Vezir Abi. Bugün sizinle satranç taktiklerinden aşırı yüklemeyi işleyeceğiz. Aşırı yükleme temasını öğreneceğiz. Hadi bakalım başlayalım. İlk önce vezirabi.com adresine gidiyoruz. Satranç sekmesine tıklayalım. Burada interaktif dersler var. Bu derslerin diğerlerini de siz, bu bulmacaların diğerlerini de siz çözebilirsiniz. Bunlar gitgide her gün artacak. Daha fazla kocaman bir kütüphane haline gelecek. Hadi gelin aşırı yüklemeden başlayalım. Gördüğünüz gibi konumumuzda ilk önce inceleyelim. Vezirimiz ve filimiz var. Aynı zamanda iki tane de kalemiz var. Hepsi şaha doğru bakıyor şu anda. Şaha doğru atağa geçmiş durumda. Vezirimiz ve filimiz buradaki atı istiyor. Fakat buradaki kale atını koruyor. Aynı zamanda bu iki kale de buradaki piyonu istiyor. Onları da aynı kale koruyor gördüğünüz gibi. Bu kale iki tane iş yapıyor. Bence bu iki iş bu kale için çok fazla. O yüzden bu kaleye ikisini birden yapamayacağı bir konuma getirmeliyiz. Örneğin bu kalemizde buradaki piyonu yersek ne yapacak? Mecburen kaleyle bizi almak zorunda. Kaleyle bizi aldığı zaman buradaki diğer görevi olan atı koruma görevini bırakmış oluyor arkadaşlar. Yani kaleye aşırı yüklenmiş oluyoruz ve bunun sonucunda iki görevi birden yapamıyor rakip kale ve biz de vezirimizle buradaki atı yiyip rakibi mat etmiş oluyoruz. Gerçekten çok önemli bir taktik. Çok fazla karşımıza çıkan bir taktik satranç oyunlarında. Bunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi buradaki vezir bu sefer iki görevi yapan taş vezir. Birincisi buradaki kaleyi tutuyor. İkincisi ise buradaki atı koruyor. Bu iki görevi birden yapamaz bu vezir. Yani kalemizde atı aldığımızda mecburen ya bizi alacak ya da atı bırakıp oyuna devam edecek. Kalemizi aldığında ise buradaki kalesi gidiyor ve bir tane fil fazlalıkla oyuna devam etmiş oluyoruz. Gerçekten çok önemli bir avantaj. Hadi gelin devam edelim. Yine aynı şekilde bu sefer ata aşırı yüklenme var. Vezirimizle birincisi at kendi vezirini koruyor. İkincisi kendi kalesini de koruyor. Yani vezirini aldığımız zaman rakibin ne yapacak? Atıyla bizi aldığı zaman bu sefer kendi kalesi boşta kalacak. Yani at iki görevi birden yapamıyor. Yine bu şekilde vezir mat olmayı engellemiş. Yani vezirle şah çekmişiz. Vezirini önüne kapatmış. Vezir burada bir görev var. Vezirin bir görevi daha var. Buradaki piyonu da aynı vezir tutuyor. Bu iki görevi birden bu vezirin yapma şansı yok. Yani filimizle buradaki piyonu aldığımızda vezirle bizi alamıyor çünkü açmazda olduğu için. Şahla da alamıyor çünkü vezirle koruyoruz. Şahını kaçtığı zaman da veziri yiyip rahatlıkla mat ediyoruz. Yine çok güzel bir aşırı yükleme sorusu. Rakibin siyah karedeki bu kalesi hem kendi kalesini koruyor hem buradaki atı koruyor. Çünkü iki kaleyle buradaki atı istiyoruz. İki görevi birden bu kale yapıyor şu anda. Ama biz Bu atı yersek, kalemizle atı alırsak ne yapacak? Bizi almak zorunda. Bizi aldığı zaman da diğer kalesini koruyamayacak artık ve diğer kalesini de rahatlıkla alabiliyor olacağız. Bu şekilde taş öne geçtik. Bir fil önde rahat bir şekilde oyunu kazanabiliriz. Yine benzer bir konum arkadaşlar, satrançta taktikleri bildiğiniz zaman tabii ki de aynı konum gelmeyecektir. Piyonların yerleri değişik olabilir, şahın konumu, başka taşların konumu değişik olabilir ama temalar birbirine çok benziyor. Siz bu taktikleri çözdükçe, siz bu taktikleri öğrendikçe benzetme yapacaksınız ve çok rahat bir şekilde bu konumlarda bu taktikleri çözebileceksiniz. Hemen taş kazanabileceksiniz bu konumları görür görmez. Gördüğünüz gibi vezir hem kaleyi hem fili tutuyor. İki görevi birden yapma şansı yok. Yani biz kalemizle bu fili aldığımızda, o da bizi aldığında buradaki kaleyi bu sefer boşta bırakmış olacak. Yani iki görevi birden yapamıyor olacak. Böyle devam edelim. Gerçekten biraz daha zor bir soru. Diğerlerinden biraz daha zor bir soru bu. Rakip vezir fili ve atı koruyor. Yalnız bizim burada bir fedamız var tabii ki de. İki görevi birden yapamaması şu şekilde gerçekleşiyor. Biz eğer bu atı yersek, rakip bizi alırsa vezirimizi, vezir fedası yaptık. Vezirimizi aldı. Vezire bu iki görevden bir tanesini yapmış oldu. Yani atını koruyordu. Atını yiyen taşı yedi. Fakat buradaki fil bu sefer boşta kaldı. Geçen derste gördüğümüz boden matı oluşuyor bu sefer de. Çünkü buradaki filimiz siyah kareleri tutuyor. Bu filimizi de şah çekerek mat etmiş oluyoruz. Devam edelim. Evet, yine güzel bir aşırı yükleme sorusu. Rakip vezir hem kalesini hem atını koruyor. Yani kaleleri değişelim dersek, kaleyi alırsak, kaleyi aldığında at bize kalıyor. Bir at öne geçmiş oluyoruz rakipten. Devam edelim. Yine güzel bir soru. Rakibimizin veziri dikkat edersek hem kendi kalesini koruyor hem buradaki kale, iki kaleyi birden sadece bu vezir koruyor. Yani burada şöyle düşünmemiz gerekiyor. Ne yapmalıyız burada? Buradaki kaleyi alırsak ne olur? Buradaki kaleyi alırsak vezir de bizi aldığı zaman buradaki kaleyi koruyamaz duruma gelecek. Yani iki görevi birden yapamıyor burada vezir. Kaleyi alalım. Vezirle bizi aldığında ise burada süper bir kale bizim olmuş oldu. Gerçekten oyunu kazanmaya yeterli bu taktikleri görmek. Burada da vezir, yine vezire aşırı yükleme var. Hem fili tutuyor buradan mat olmamak için, vezirimiz ve kalemiz de istiyoruz çünkü buradaki fili. Aynı zamanda kendi kalesini de koruyor. Peki biz bu kalemizde bu fili aldığımızda ne yapacak? Mecburen bizi almak zorunda vezirle.
Bu kale de bizim olmuş olacak bu sefer. Yine fil öne geçtik. Burada süper bir filimiz var. Oyunu kazanmaya yeterli avantajlar bunlar. Burada da yine vezir aşırı yüklenmiş. Hem kaleyi tutuyor hem atı tutuyor. İsterseniz siz de düşünün benimle birlikte. İlk önce hangi hamleyi yapmalıyız? Hangi hamleyi yaparsak bir alet kazanırız burada. Tabii ki de ilk önce buradaki kaleyi alacağız. Vezir de bizi alınca buradaki at bizim olacak. Atı boşta kalmış oluyor. Aynı zamanda şah çekmiş oluyoruz. Ve alet öne geçmiş oluyoruz. Evet, çok güzel bir konumda. Filimiz buradaki atı istiyor. Burada aşırı yüklenilen taş kale. Buradaki atı kale koruyor. Veziri de kale koruyor. Yani bu kale iki görevi birden yapamayacak birazdan. Çünkü veziri aldığımızda mecburen vezirimizi almak zorunda kalacak. Bu at da bizim olacak. Bu da son soru olsun arkadaşlar. Bundan sonraki soruları da siz de vezirabi.com adresine girerek interaktif derslerden aşırı yükleme dersine tıklayın. Burada sizin için sorular hazırladım. Bu soruları çözerek kendinizi bu taktiklerde geliştirebilirsiniz. Bu konumda ise vezir sadece at, sadece alet, yani kendi taşlarını korumuyor. Vezir burada bizim aşağıya inerek onu mat etmemizi, yani geri satır matı etmemizi engelliyor. Kalemizi buraya gelirsek vezirle bizi yiyebiliyor şu anda ve vezirin bu çaprazda kalması gerekiyor şu anda. Çünkü buradaki mat konumunu tutmak için. İkincisi, bu vezir bir görev daha yapıyor. Diğer kalemizde buradaki atı almamızı engelliyor. İki görev birden bu vezir için imkansız. Yani ne yapmalıyız bu konumda? İlk önce bu atı alırsak vezir bizi yiyebilir mi? Yiyemez arkadaşlar. Çünkü mat olur buradan. Aynı zamanda bu atı aldığımızda kendi atımızı da koruyoruz. Onu da vermemiş oluyoruz. Yani burada direkt olarak at öne geçiyoruz. Bu konumda artık çok kolay bir şekilde beyazlar için kazanç oldu. Vezirimiz olmasa da iki kale bir at bu oyunu kazanmaya yeterli. Çok güzel bir taktik gerçekten. Bu taktikleri görmeliyiz arkadaşlar. Bol bol taktik sorusu çözelim. Satrançta daha iyi olmak için daha fazla çalışmamız gerekiyor. Bugünlük bu video bu kadar. Hoşça kalın, evde kalın, satrançta kalın. Yarın görüşmek üzere.